Trump neredeyse 1 Mayıs'tan itibaren artık hayatın normalleşmesi gerektiğini savunuyor. Yani sokağa çıkma yasakları kaldırılsın, işte iş yerleri açılsın, okullar açılsın diyor. Ve hatta geçenlerde dedi ki ben bu kararı eyaletlere bırakıyorum. Yani eyalet e, valileri, belediye başkanları bu kararı alsın dedi. E, zaten e, yani Trump'ın sokağa çıkma yasağını kaldırmak gibi bir etkisi yok anayasaya göre. Bunu zaten eyaletlerin e, yetki alanında bir şey. E, fakat bu e, sorumluluğu eyaletlere atarken bir yandan da eyaletler üzerindeki baskıyı korkunç arttırmış durumda e, yasağı kaldırmaları için hatta attığı bir tweet'te insanları eyalet yöneticilerine karşı baş kaldırmaya, e, protesto etmeye e, sevk etti. E, eyalet valileri de özellikle hatta cumhuriyetçi valiler dahi Trump'ın güttüğü bu politikadan çok rahatsız. Ve Singapur örneğini veriyorlar. Diyorlar ki eğer gereğinden fazla erken açarsak yani iş yerlerini, okulları, hayatı çok hızlı normalleştirirsek Singapur'daki gibi bir ikinci dalgadan ve çok daha ölümcül bir dalgadan endişe ediyorlar. Bu nedenle de Trump'la hem demokrat hem cumhuriyetçi valiler arasında büyük bir gerginlik başladı.